Evet arkadaşlar, iyi akşamlar. Arkadaşımız güzel bir yorum yapmış. Onu okuyalım beraber. Bundan sonra bazı şeyleri konuşalım. Psikolojiyi yönetmekle alakalı. Bundan sonra endeksin genel durumunu değerlendirelim. Döndük mü, dönmedik mi? Senetler ne durumda? Takipli senetlerimizde stop olanlar var. Onlara bakalım. Ondan sonra da yayınımızı kapatalım beraber. Şimdi arkadaşımız demiş ki, Hasan Hüseyin Bey, sizde bir değişiklik oldu bir anda. Bilmem farkında mısınız? Şu X hesabını ve YouTube kanalını kapatmaya karar verdiğiniz andan sonraki geri dönüşle birlikte başladı. Daha önce defansif biraz hissediyordum. Şimdi agresif bir yaklaşım oluştu sanki. Bu doğru arkadaşlar. Çünkü o zaman defansif olunması gerekiyordu. Şu anda da agresif olunması <laughs> gerekiyor. Yani bunu fiyat dikte ediyor. Benim kişisel olarak tercih ettiğim bir durum değil. O birinci ticaret kuralları falan bir anda unutuldu. Unutulan bir ticaret kuralı yok arkadaşlar. Yani hani mal toplarken ucuzken toplamak istiyorsanız kademe şeklinde yapmak durumundasınız. Yani çok aşırı değer kaybetmiş bir şeyi işte dönecek, dip oluşumu yapacak, oradan geri çıkacak diye beklerseniz zaten önemli kısmını orada bırakırsınız. Yani buna yapacak bir durum yok. Yani unuttuğumuz bir ticaret kuralı yok diyelim. Davranışsal finans, yani hani bilmiyorum. Borsa biz alınca gidecekmiş gibi davranıyoruz. Ben kesinlikle aldığımız yerden borsa gider demiyorum. Sadece bazı senetler ederine geldi. İyi olduğunu düşündüğüm senetlerde maliyetlenme yapıyorum arkadaşlar. Aldığım senetler uzaya gidecek demiyorum yani. Bunun sebebi de şöyle. Bildiğiniz gibi 305 dolardan mal boşalttık. Ondan sonra yani belki endeks çok düşmedi ama senetler çok ciddi değer kaybetti. Hani burada boşalttığımız malı bir şekilde yerine koymamız gerekiyor. Şu anda gerçekten ucuz yerlere geldiğini düşünüyoruz. Dolar cinsinden. Çünkü şöyle, buranın altında artık iki kademe var. Yani bir kademe burası, tamam mı? Yani bir kademe bu bölge. Diğeri ne yazık ki arkadaşlar dibi yani. 135 dolar. Sizin bunu buralardan almaya cesaretiniz yoksa borsada bulunma şansımız da yok. Ayrıca şunu da söylüyoruz. Bizim şu anda borsaya girdiğimiz toplam varlığımızın sadece %30 kısmı.
Yani bu rakamı eğer dibe giderse 140 dolarlara falan giderse yükseltebiliriz. Yükseltmeyiz diye bir kaide yok arkadaşlar. Buradakinin bir bear flag olduğunu, fiyatın geri çekileceğini, belki buraya, belki buraya çekileceğini biliyoruz. Yani ama verdiğimiz malı bir yerden yerine koymak durumundayız. Yani endeksin bu kadar gittiğine bakmayın dediğim gibi. Bizim şu anda aldığımız senetlerde aşağı yukarı %21 burada değer kaybı ama aşağı yukarı %60, %80 arası değer kaybeden senetler var yani. %80 nereye geliyor arkadaşlar? %60 burası bak. Zirvesinden endeks %60 değer kaybetse, yani senetler burada arkadaşlar. Endeksin şeyine göre ya, endeks mühendisliği olmasa. O yüzden bazı şeyleri de almaya mecburuz ya, borsada varız diyebilmek için artık buralarda o riski alıp kademe yapmaya mecburuz. Düşerse burada da alacak paramız var. Yani %30 toplamda bu bölgede giriyoruz. Hepsinde giremedik. Hepsi kademe olmadı. Yerine koyuyoruz malımızı. Sattığımız malı yukarıdan. Buradan aşağı gelirse burada da koyacak paramız var. Yani %70'i başka yatırım araçlarında duruyor. İcabında koyarız bir %20 daha. Toparlanmasını bekleriz. Yani şu an aldığımız mal kredili ya da işte kısa vadeli bir mal değil. Bildiğiniz gibi spotta asla kredili olmamak koşuluyla yavaş yavaş edindiğimiz bir mal. Yani mesela Astor örneği var. Eksi yayınlarımızdan biliyorsunuz. Astor'u. 135 lirada bu senedi verdik biz. Tamam mı? Yani o günkü yayınımızı herkes iyi kötü biliyor. 135 lirada burada. Bugün bu malı verdik ve bu mal bizim halka arzından beri taşıdığımız ve %40 altından maliyetlendiğimiz bir maldı. Şimdi bu senet gelmiş bizim verdiğimiz yerden %37 aşağıya. Yani ben burada 100 birim mal verdiysem 135 çarpı 100. Yani anlatabiliyor muyum? Burada 87 lira. Ben bunu artık yerine koymak durumundayım arkadaş. Yani taşıyacağım diyorsan. Daha aşağı gelebilir mi? Gelebilir. Zaten ederi 78 lira dedik. Yani 80 lira dedik. 80 liraya kadar pekala gelebilir. Daha aşağı gelemez mi? Gelebilir. Ama biz zaten bunu çıkarken taşıdık. Sattık, karımızı aldık. Şimdi yerine koyuyoruz. Bunda bir vaziyet yok yani. Para kazanacağım diyorsanız o kadar riski göze almak durumundayız.
Gidecekmiş gibi davranmıyorum yani. Diyorum ki maliyetlenme bölgelerinin içine doğru hareket ediyorlar. Oralardan güzel maliyetlenmeler yapılabilir. Bazıları da gelmedi bu arada. Mesela Akol gelmedi. Taoso bekliyoruz hala, almadık. Yani 191 liranın altında alacağız, almadık. Yani gelmedi çünkü yani oraya. Gübre fabrikası hikayesi var. Buralar adil demiştik. Artık o kadar aşağı çekildi ki yani hani bu senet kamunun senedi arkadaşlar. Batması gibi bir şey söz konusu değil. Altın madeni olan bir senet. Belli ki bunun tahtacısı başkası bu tahtaya girmesin diye aşağıya sürüyor. Daha ne kadar aşağıya sürebilecek? Yani hadi bir taban daha sürsün, bir taban daha sürsün. Ben göze aldım bunu, hazırım yani. Burada girdiğim mal miktarıyla o %20'yi hadi bir taban daha sürsün, %30'u göze aldım yani. Burada ben artık bu malı koymak durumundayım çünkü. Burada koymazsan yani alabileceğim bir şey yok borsadan. Yani bu kadar kısa süre içerisinde %57.94 geri gelmiş ve yani hani şirkette bir problem yok. Yani bir batma durumu, bir hırsızlık durumu vesaire bir problem yok yani. Sen bunu burada almaya cesaret edemiyorsan kendi paranla ve spotta, kredili değil bakın. Kendi paranla ve spotta bunu burada almaya cesaret edemiyorsan borsada olamazsın. Yani üzgünüm. Ve şuradan bir %30 daha düşmeyi de göze alamıyorsan olamazsın. 2 gün sonra anlatamazsın yani kimseye. Fiyat hareketlerine kısa vadeli bakıyoruz. Bu takipli kağıtlarımızı da doğru. Şu an yaptığımız maliyetlenme orta vadeli. Mesela. O yüzden fiyat hareketine bakmıyoruz yani. Fiyatın ucuz olup olmadığına bakıyoruz. Kontrolmatik. Bizim gözümüzde kaç para eder dedik? 201 lira eder dedik. 201 liraya geldi. Aldık. Baktığımız şey bu. Burada teknik olarak baktığımız bir durum var mı? Yani bir oluşum, bir ne bileyim ters omuz, baş omuz ya da işte bu ortalama üstüne çıkması durumu falan var mı? Yok. Adil değerine gelmiş ve altına gelmiş hatta. Almışız. Burada geçerli tek kuralımız şu. Beklediğimiz değerin altına düşmesi durumunda eklemiyoruz. Bunun sebebi de şu. Eğer bu daha da aşağı geliyorsa buradan bizim bilmediğimiz bir şeyler olabilir şirketle alakalı.
Yani burada çok uzun süre kalıyorsa, ta gelip de 109 liraya kadar düşüyorsa mesela bu sene, burada bizim bilmediğimiz, anlamadığımız bir durum vardır. O yüzden adil değerinin alt bandını alıp bırakıyorsun. Tek kuralımız bu bunda. Değer yatırımı oluyor bunlar. Hep hayıflanıyorum. Bir daha logaritmik baksa, haftalık dolar baksa bu zamana kadar sabrettim. Arkadaşlar haftalık dolar size 3 yıllık projeksiyonu verir. Yani siz 3 yıllık projeksiyonu ne yapmak istediğinizi söylerseniz konuşalım yani. Haftalık da konuşalım. Ne işimize yarayacak? Haftalık projeksiyon. Al. <clears throat> Aldı mı logaritma? Logaritmik. Yani burada temelde gözüken şey, şurada bir çanak var. Tamam mı? Bu çanağın katlaması bekleniyor. Zaten bizim şu anda yaptığımız şey satın alma hikayesi oradan geliyor. Bunu buraya koyduğun zaman katlaması durumunda gideceği yer 498 dolar ve daha büyük bir çanak yapacak. Daha büyük çanağı yaptıktan sonra eğer hala ekonomik iktisadi durumları iyi ise bunu da katlayacak. O zaman da gitmesi gereken fiyat 900 dolar olacak. 870 dolar olacak. Bu fiyat aynı zamanda şuradaki fiyatla aynı. 10 Haziran 2013'teki 500 dolar bugünkü 900 dolarla aynı arkadaşlar. Tamam, bu da çok olası bir senaryo. Haftalık logaritmikte ya da lineerde baktığınızda. Lineer bakıyorum şu anda. Şu anda logaritmik bakıyorum. Olan şey bu. Ama hiçbir zaman şunun yaşanmayacağını garanti edemezsiniz. Tamam mı? Bunun olmayacağını hiçbir zaman garanti edemezsiniz. Her çanak kendini katlayacak diye bir durum söz konusu değil arkadaşlar. Şimdi asıl sorum şu. Bu bilgiyle ne yapacağız? Ne yapacağız? Yani hani bahsettiğimiz hikaye, tamam mı? Yani burada olabildiğince şey bilgiler vermeye çalışıyorum. İhtiyaca göre bilgiler vermeye çalışıyorum. Bahsettiğimiz hikaye arkadaşlar 2198 gün. Yani şu çanağın kendini katlaması, tamam mı? Bundan 2170 gün içerisinde bir zamanda olacak. Yani ne yapar size arkadaşlar 2100, 365 gün bir sene olduğunu düşünürseniz. Ki burada sadece biliyorsunuz borsanın açık olduğu günler işli. Yani bunun diyelim ki yani haftada 5 gün dediğiniz zaman aşağı yukarı 100 günü, 100, 120 günü hafta sonlarına falan gidiyor yılın. Yani burada 10 yıllık bir süreçten bahsediyoruz. Bunun size faydası ne olacak? Bunu soralım. Yani konuşuruz, sorun değil. 10 yıl sonra borsanın 9000 dolar olup 900 dolar olup olmayacağını soruyorsanız olur. Özür dileyerek işte temel şeyler herkesten çok iyi bildiğiniz RSI uyumsuzluğu, 50 günlük, 200 günlük hareketleri. Neden 2003 yılından 2008 yılından bu yana dolar olarak bunu konuştuk aslında. Yani bunu anlattık geçmiş yayınlarımızda. Sebebi şu Yusuf Bey. Yusuf'tu değil mi? Yusuf Bey, sebebi şu. Bakın şu bölgede malda olan hiç kimse bugün o malı taşımıyor. Tamam mı? Bunu anlattık yani. Bizim borsamızda şu anda en baba mal tutan adamın vadesi 26 gün. Bizim borsamızda uzun vadeli yatırımcı yok. Yani Nasdaq'ta ya da işte ne bileyim Dow Jones Industrial'da ya da işte bir Frankfurt borsasında bundan bahsedebilirsiniz. Evet. Yani 5 yıl önceki grafiğe bakıp o gün olan oradan gelen bir trendi değerlendirmeye alabilirsiniz. Bu doğru. Ya da işte bir formasyon oluşumu varsa bunu değerlendirmeye alabilirsiniz. Bu doğru çünkü orada herifler taşıyor. Ama kusura bakmayın da şurada o malı taşıyan adam bizde yok. Bizde vade, en kral vade 200 gündü. Tamam mı? Bizim borsamızı oynuyor oynuyor, oynuyor oynuyor yani çocuk oyuncağına çevirdiler. Bu vade kurumsal yatırımcılarda bile 26 güne kadar düştü. Yani siz bugün mesela bu şirkette EKGYO'da yabancı alımı görüyorsanız diyelim ki işte kim alıyor bunu? Deutsche Bank. Bugünkü koşulda konuşuyorum. Bundan 3 ay sonra gerçekleşecek şeyleri konuşmuyorum. Bilin ki 26 gün içinde o aldığı malı geri satıyor. Ama 9 gün içinde satıyor ama 15 gün içinde satıyor. O zaman yani burada o kadar yani yıllarca geriye gitmenin şeyin falan anlamını görmüyorum yani. Hani o malı o adam artık taşımıyor çünkü. Bir şey ifade etmiyor. Bizim borsamızda anlamlı bir yorum yapabilmeniz için en fazla geriye gitmeniz gereken 26 gündür Yusuf Bey. 26 günün gerisinde kimse o malı taşımadığı için de 2003 yılından ya da 2008 yılından dolar fiyatı bir şey ifade etmez yani. 2003 yılının Türkiye'siyle bugünkü Türkiye'nin aynı olduğunu düşünüyorsanız yani bakabilirsiniz ama değil yani. Hani 20 yıl önceden bahsediyorsunuz. O adamlar öldü çoktan yani. O fiyat hareketinin şu anda bir hükmü yok. Yani o yıllarda o malları taşıyan insanlar artık o şirketlerin çoğu şeyde bile değil yani. Hani borsada bile değil yani. Öyle söyleyeyim yani. Evet, neyse. Ne kadar zamanımız var? Bayağı bir vakit harcadık. 4 dakika. Ek yayın yaparız arkadaşlar. Şimdi önce şunu konuşalım. Hani bu muhabbetin üstüne olduğu için şunu dinlemenizi istiyorum.
Ve o bizim açgözlülüğümüzle oynayarak bu işleri yapıyorlar. Türkiye'de Çiftlik Bank diye bir hikaye var. Orada o adam çok temel bir şey söylüyor arkadaşlar. Ben dolandırılmak istemeyen, açgözlü olmayan, hiç kimseyi dolandırmadım dedi. Borsada öyle. Para kaybetmek istemeyen hiç kimseye para kaybetmiyorlar. Evet. Bu yayını neden yaptım? Bugün işte belli şeylerde hype yok tabii ki. Her şey normal yani. Ama insanların yavaş yavaş bu psikolojilere sokulmaya başlanacağı bir dönem gelecek. Şimdiden söyleyeyim. 3 ay sonra bunları tekrar konuşmak zorunda kalmayalım arkadaşlar. Malı para ediyorken vermeniz gereken yerde verin. Giderse üzülmeyin. Gitsin. Ama siz paranız, yani malınız para ediyorken verin. Bu koşunun olursa, gerçekleşirse, bilmiyorum yani. Bu koşunun sonunda yaşayacağımız psikolojiyi şimdiden sizlere söylüyorum ki o gün geldiğinde, yani bundan 11. aya yaklaştığımızda, 9. ayda, 10. ayda bunları tekrar konuştuğumuzda bu hataya düşmeyin diye. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Zaman ayırıp izleyen.
Evet, böyle bir yayın yaptık arkadaşlar. Rally öncesinde yaptık bunu. Yani girmeden de önce yaptık. Haziran ayında yaptık bunu. Söylediğimiz zaman dilimi de Ekim ve Kasım aylarıydı. Ve borsa zirvesini bildiğiniz üzere Ekim ayında gördü. Şimdi de aynı durum geçerli. Yani evet, malınız para ediyorken satacaksınız ama mal ucuzken de almayı bilmek lazım.
Yani gübre fabrikası için konuşmayalım mesela. Ayrı mesele. Bu vatandaş yani bundan çok değil, Eylül ayının sonunda 400 liradan fiyatlıyorken, tamam mı? Ve alıcısı varken o dönemde şimdi öldük bittik diyen herkes yani hani koşun 10 bin lira gideceğiz. Bu kağıt mesela 1000 liraya, 2000 liraya, 4000 liraya gidecek diyen herkes bugün öldük bittik türküleri çalarken bu %50 aşağıdayken yani bu fiyat yani 360 lirayken 180 liraya düşmüşken bunu almakta bir yani hani defans, burada defansif olmanın bir anlamını görmüyorum diyelim. Evet. Neyse, bugünkü yayınımız bu kadar olsun arkadaşlar. Borsa ile ilgili kısmı daha ileride konuşuruz. Bugün tavan olan kağıtlarımız falan var. Hiçbiri al vermedi. Bunu unutmayın. Borsa henüz dönmedi ama konuşacağız. Yani çoğu maliyetlenme bölgemizin içinde. Teşekkür ediyorum herkese. Yusuf Bey'e ayrıca teşekkür ediyorum. Çok güzel bir yorum şey olarak, yani algı olarak. Herkese iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar.